Çok değerli basın mensupları, dün akşam saatlerinde Batman'da başlamış olan yağmur gece saatlerinde şiddetini iyice arttırmış ve özellikle de il merkezini yoğun şekilde etkilemiş olan bir sel meydana gelmiştir. Meydana gelen bu sel sonucunda aynı aileden 4 vatandaşımız maalesef vefat etmiştir. Bu 4 vatandaşımızdan birisi olay anında cesedine ulaşılmıştır. Ancak diğerlerinin de daha sonra yapılmış olan çalışmalarla cansız bedenlerine ulaşılmıştır. Gün içerisinde arama, tarama faaliyetleri bütün vatandaşlarımızın bedenlerine, cansız bedenlerine ulaşılması suretiyle de arama, tarama faaliyetleri sonlandırılmıştır. 3 vatandaşımız yaralanmıştır. Bu 3 vatandaşımızdan ikisi taburcu olmuştur. Bir vatandaşımızın ise şu anda hastanelerde tedavisi devam etmektedir. Durumu ağır değildir. Selden etkilenen 140 vatandaşımız kurtarılmıştır. Çağrı merkezlerimize, 112 çağrı merkezimize, belediyemizin 153 ve 185 çağrı hatlarına toplam 6978 ihbarda bulunmuştur. Bu 6978 ihbar 1620 müdahaleli çağrıya dönüştürülmüştür. 926 personelimiz ve 310 araç ile bu çağrılara müdahalede bulunulmuştur. Hasar tespit çalışmaları yapıldığı zaman da az hasarlı 37 binamızın, ağır hasarlı 4 binamızın, yıkık vaziyette olan da yine 4 binamızın olduğu görülmektedir. 12 baş küçükbaş hayvanımız da telef olmuştur. Heyelandan kapalı olan köy yollarımızdan 18 köy yolumuz bugün itibariyle ulaşıma açılmıştır. 14 köy yolumuzda da şu anda çalışmalar devam etmektedir. 75 köyümüzde elektrik arızası meydana gelmiştir. İki gruptaki köyler hariç olmak üzere elektrik arızalarının tamamı giderilmiştir. Yine merkezdeki elektrik arızalarında da sadece bir mahallemizdeki iki trafo ile ilgili şu anda diğer arkadaşlarımız çalışmalarını devam ettirmektedir. Yakın birkaç saat içerisinde bu arızanın da giderilmesini bekliyoruz. 129 vatandaşımız, selden etkilenmiş olan 129 vatandaşımızı şu anda pansiyonumuza yerleştirdik. Buralarda barınma hizmetini kendilerine sağlıyoruz. AFAD'dan 15 milyon lira, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımızdan da 19 milyon lira vatandaşlarımızın maddi yardım ihtiyaçlarını, yemek, yiyecek gibi ihtiyaçlarını ve barınma ihtiyaçlarını karşılamak üzere talepte bulunulmuş durumdadır.
Yine Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz tarafından da psikososyal destek hizmetleri verilmektedir. Yine aynı şekilde hem il merkezimizde hem de 5 ilçemizde var olan aşevlerimizden şu anda sıcak yemeklerimiz afetzede vatandaşlarımıza götürülmektedir. Yarın sabahtan itibaren de gene bütün afetzede vatandaşlarımız için kahvaltı hizmetlerini vermeye başlayacağız. Afetlerin bir daha tekrarını engellemek amacıyla da şu anda DSİ Bölge Müdürümüz bugün Batman Valiliğimizi ziyarete gelmiştir. Ve kendileriyle de yapmış olduğumuz müzakereler neticesinde de Batman'la ilgili uzun vadeli olarak ele alınması gereken ve bizim il afet planlarımızda yer alan hususlar tekrar bir kez daha görüşülmüştür. Bununla ilgili de kamuoyunu kısaca bilgilendirmek isterim. Temel olarak Batman yerleşim yeri olarak bakıldığı zaman bütün suların birleştiği, derelerin, çayların birleşme noktası olan bir yerde inşa edilmiş bir şehirdir. Dolayısıyla da dereler kuru bile olsa sel geldiği zaman bu dereler üzerinden gelen yoğun yağışlar neticesinde gelen sular maalesef ki can kayıplarımıza, maddi hasarlara sebebiyet vermektedir. Buna engel olabilmek için iki aşamalı bir planımız var. Bunlardan bir tanesi Batıraman'dan toplanıp gelen sular var Batman merkeze. Batıraman Dağı'ndan bir şekilde havza olarak buradan toplanıp gelen ve Batman şu anki bu selde de Batman'ı etkilemiş olan dereler bu Batıraman'dan toplanmış gelen sulardır. Buradaki kuru dereler üzerinde devlet su işlerimiz nasıl ki daha önceki zamanda İluh Deresi üzerinde bir beton kanal yapmak suretiyle İluh'u güvence altına almıştır. Şu anda aynı şekilde bu Batıraman üzerinden gelen kuru dereler üzerinde, iki dere üzerinde beton kanal yapılmak suretiyle afet riskinin azaltılması yoluna gidilecektir. Bizim açımızdan şu anda her ne kadar risk olmasa bile başka zamanlarda risk teşkil edebilecek bir de kuzey hattımız bulunmaktadır. Bu kuzey hattımızda da bizim şu anki sulama kanalımıza paralel onun üstünde bir kuşaklama kanalı yapmak suretiyle sular daha hiç Batman'a gelmeden bu kuşaklama kanalı üzerinden İluh Deresi'nin uç kısımlarına ve akabinde de Batman çayına boşaltılmak suretiyle Batman'ın kuzeyindeki sel riskini de bu şekilde engelleme yoluna gideceğiz. Bunların dışında Batman Belediyesi olarak da şu anda afetten en çok etkilenmiş olan bölgede yapmış olduğumuz imar planı o bölgedeki 11.500 dönümlük bir alanı kapsamaktadır. Ve bu imar planı da hali hazırda bir şekilde kuru dereler üzerinde ya da o derelerin hemen bitişinde yapılmış olan yapıların da tamamen bu alanların kaldırılması ve bu alanların da binalardan, meskenlerden bağımsız alanlar olarak planlanmasını da öngörmektedir. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olasınız. Sorusu olan varsa cevaplamak isterim. Aile geniş bir aile.
Çocuklar, anne baba ve nine ve dededen müteşekkil bir aile. Vefat etmiş olan kişi, ninemiz vefat etti. Anne babamız yaşıyor ve 3 evladımız vefat etti. Evet, okullarımız bugün tatil edilmişti. Şu anda biraz önceki afet koordinasyon toplantımızda da ortaya çıkmış olan sonuç, Batman'daki okullarımız eğitim öğretim için hazırdır. Yarın eğitim öğretime kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu geceki gece saatlerine kadar beklediğimiz yağış miktarı dünkü yağış miktarı kadar yüksek değildir. Ancak elbette ki risk yok demek anlamına da gelmez. Çünkü daha önceki beklenmiş olan yağış miktarı metrekareye 75 kilo ile 100 kilo arasındaki bir beklentiydi. Şu anki merkezde beklenti 30 kilo civarındadır. Ancak bu her ne kadar çok düşük gibi geliyor olsa da bu riskin olmadığı anlamına gelmez. Çünkü toprak şu anda zaten suya doymuş durumdadır. Belli alanlar da suya üzerine, bu doymuş olan toprağın üzerine ek olarak geleceği için bunun hiçbir şekilde risk yoktur demek doğru olmaz. Dolayısıyla vatandaşlarımız da bir süre daha bu gece için özellikle de gecenin ilerleyen saatlerine kadar dikkatli olmalarını kendilerinden istirham ediyoruz. İçme suyu ile ilgili herhangi bir şekilde problem şu an için yoktur. İçme suyu ile ilgili de standart olarak almış olduğumuz bir tedbir vardır. O da şudur: klorlama miktarı iki katına çıkartılmaktadır. Yani standart klorlama miktarı sel olduğu zaman normal olan klorlama miktarının iki katına çıkartılmaktadır. Vatandaşlarımız eğer içme suyunda klor miktarında bir fazlalık görürlerse lütfen bundan rahatsız olmasınlar. Bu sadece ihtiyati bir tedbir olarak ortaya konulmuş olan bir husustur. Bunu bu şekilde bilmekte fayda vardır. İçme sularımızla ilgili şu anda herhangi bir risk, herhangi bir bildirilmiş bir risk bulunmamaktadır. Ama biz her halükarda tedbir olarak da numunelerimizi de alıyoruz. Onlar üzerinde de analizlerimizi de yapıyoruz. Çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Allah hepinize kolaylıklar versin. Sağ olun.